Bütün insanlar özgür, onur ve haklar bakımından eşit doğarlar. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi Madde 1. Birleşmiş Milletler Kadınların İnsan Haklarının Geliştirilmesi Ortak Programı, toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması için 11 pilot ilde 3 temel alanda çalışma yürüttü. Eğitimde toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik ortak bir anlayış geliştirilmesi ve farkındalık sağlanması için Mor Sertifika Programı'nı, toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması amacıyla gerekli kamu kaynaklarının etkin kullanımı için toplumsal cinsiyete duyarlı bütçeleme programını ve sivil toplum katılımının etkinleştirilmesi için Sabancı Vakfı Hibe Programı'nı gerçekleştirdi. Mor Sertifika Programı, toplumsal cinsiyet eşitliği anlayışını eğitim sistemine yerleştirmeyi amaç edindi. 2012'den bu yana süren çalışmalarda 668 öğretmenle yerel toplumsal cinsiyet farkındalık seminerleri yapıldı. 143 öğretmen sertifika programına katıldı ve Mor Sertifika sahibi oldu. Sabancı Üniversitesi akademisyenleri tarafından geliştirilip uygulanan bu program, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hizmet içi eğitimi olarak kabul edildi. Mor Sertifika programının çeşitli aşamalarına katılan çok sayıda lise öğretmeni, genç zihinlerin şekillendiği dönemlerde öğrencilerine toplumsal cinsiyete dayalı ön yargılardan kurtulmaları ve eşitlikçi bir anlayış geliştirmeleri için yol gösterici oldular. Toplumsal cinsiyete duyarlı bütçeleme ile toplumsal cinsiyet eşitliğinin geliştirilmesini sağlayan kamu politikalarının ve bütçelerinin oluşturulması amaçlandı. Bu amaç doğrultusunda Birleşmiş Milletler Kadın Birimi, Toplumsal Cinsiyete Duyarlı Bütçeleme Programı kapsamında 11 pilot ildeki belediyelerden, sivil toplum örgütlerinden ve üniversitelerin kadın araştırma merkezlerinden 332 kişiye yönelik yerel politikaların, planların ve bütçelerin toplumsal cinsiyet bakış açısıyla analiz edilmesi, geliştirilmesi ve izlenmesini konu alan eğitimler gerçekleştirdi. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin geliştirilmesi için belediyelerin ayırdıkları bütçeler de arttı. Edirne, Eskişehir, Gaziantep, Kahramanmaraş, Kocaeli ve Ordu belediyelerinde toplumsal cinsiyete duyarlı bütçeleme çalışmalarını yürütmek ve izlemek üzere yeni birimler kuruldu.
Edirne, Eskişehir, Kayseri ve Ordu'da sivil toplum kuruluşları tarafından bütçe izleme platformları oluşturuldu. Kadının insan haklarının geliştirilmesi yönünde atılan bu adımlarla kadınların belediyelerin sunduğu hizmetlerden daha fazla yararlanmaları, belediyelerin kadrolarında daha fazla yer almaları için örnek teşkil edecek uygulamalar geliştirildi. Akşam saatlerinde kadının talebi üzerine hat üzerinde istedikleri yerde inmeleri, 1134 kadının kültür hizmetlerinden, 700 kadının kanser taraması hizmetinden yararlanması sağlandı. Kadınlara yönelik yangından korunma eğitim programı geliştirildi. Kadın vatman sayısı 3'ten 21'e, kadın itfaiyeci sayısı 1'den 3'e çıktı. Mali Hizmetler Dairesi dahil toplam 6 kritik dairenin yönetiminde kadınlar yer aldı. İlk kadın otobüs şoförü göreve başladı ve her yıl 2 kadın otobüs şoförü daha istihdam edilecek. Özgecan Kadın Merkezi, dezavantajlı bölgelerden biri olan Edirne Kıyık bölgesinde açıldı. Bu merkezde kadınlara yönelik sosyal, kültürel ve eğitim çalışmaları yapılacak. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı ve Sabancı Vakfı tarafından yürütülen hibe programı, katılımcı demokrasinin gereklerinden biri olan güçlü bir sivil toplumun yaratılması için yola çıktı. Önce 10 ilde 126 kadın sivil toplum kuruluşunun ve 13 üniversitede kadın araştırma merkezlerinin kapasiteleri ve ihtiyaçları tespit edildi. 366 katılımcı proje hazırlama eğitiminden yararlandı. Toplamda 54 STK projeyle başvuruda bulundu. Hazırlanan projelerden 20 tanesi hibe programına kabul edilerek uygulama sürecinde uzman desteği sunuldu. Sivil toplum örgütlerinin uzmanlarla işbirliği içinde çalışma, proje yazma ve yürütme, hak temelli çalışma konularında kapasiteleri gelişti. STK'lar arası işbirliği güçlendi. Edirne, Eskişehir ve Ordu illerinde yeni kadın platformları kuruldu. STK'lar, belediyeler ve kamu politikaları üzerinde etki yaratma deneyimi kazandı. Kamu politikalarını etkilemek için ilk defa izleme grupları kuruldu. Erkeklerde toplumsal cinsiyet eşitliği farkındalığı yaratılmasına yönelik yenilikçi ve alternatif yöntemler geliştirildi. STK'ların illerindeki bilinirliği ve güvenilirliği arttı. 20 projenin hikayesi Hibe Öyküleri kitabında bir araya geldi.
Ortak programın uygulandığı 3 yıl boyunca belediyeler, üniversiteler, yerel kamu kurumları, liseler, alan uzmanları, meslek örgütleri, sendikalar ve sivil toplumdan oluşan pek çok kurum ve kuruluşla işbirliği yapıldı. Kadınların insan haklarının ve toplumsal cinsiyet eşitliğinin her alanda hayata geçirildiği bir toplum için Birleşmiş Milletler Kadınların İnsan Haklarının Geliştirilmesi Ortak Programı kapsamında doğrudan 9830 kişiye, dolaylı olarak 44.792 kişiye ulaşıldı. Taraf devletler, kadının tam gelişmesini ve ilerlemesini sağlamak için özellikle politik, sosyal, ekonomik ve kültürel alanlar başta olmak üzere bütün alanlarda erkeklerle eşit olarak insan hakları ve temel özgürlüklerinden yararlanmalarını ve bu hakları kullanmalarını garanti etmek amacıyla yasal düzenleme dahil bütün uygun önlemleri alacaklardır. Kadınlara karşı her türlü ayrımcılığın önlenmesi Uluslararası Sözleşmesi 3. madde.